Değerli Can Kral FM dinleyenleri, Sivas'ın bağrından kopup gelen türküleriyle, o yanık sesiyle, o güzel yüreğiyle, o güzel yorumlarıyla bizlerin canlı yayın konuğumuz olan değerli sanatçımız Dilek Albayrak yakın bir zamanda tekrardan sizlerle buluşturacağız Can Kral FM'de. Evet, değerli Dilek Albayrak, güzel bir programımız oldu. Tekrardan yoğun istek üzerine değerli dinleyicilerimiz tekrardan sizi istediği için de tekrardan sizleri dinleyicilerimize buluşturacağız. Bu arada Dilek Albayrak değerli sanatçımızın menajerliğini Can Yaman üstlenmiştir. Bundan sonra tek yetkili Can Yaman'dır. Değerli Dilek Albayrak'ın menajeri olarak ben bulunuyorum. Kendisine başarılarının devamını diliyorum. Yolu bahtı açık olsun. En güzel çalışmalara imzamızı atacağımıza inanıyorum. Ve şimdi Dilek Albayrak'tan güzel bir eser, güzel bir türkü gelsin. Bizleri dinlemeye devam edin sevgili değerli dostlar.